Yalnız kişiyi sikeyim.
Alo. Tam yarım saate gidiyorum ya. Hadi uzatma. Bay bay. <clears throat> Ne yaptın abi?
İyi oğlum, ne yapayım, aynı sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, işe gideceğim, beş dakika bir göreyim seni dedim.
İyi yapmışsın.
Ne oldu, hayır olsun, kötü gibisin.
Kötüyüm çünkü.
Rüya mevzumu yine.
Aynen bildiğin gibi değişen bir şey yok da geçen gördüğüm bayağı beni kötü yaptı. Hatta daha doğrusu geçen gördüğüm o varlık beni çok kötü etkiledi.
Nasıl bir şeyler tam olarak?
Bizim gittiğimiz parkı biliyorsun, Topkapı'daki. Oturuyorum orada, banklarda malma. Kolunu atan biri vardı. Döndüm arkama, upuzun, simsiyah. Bir baktım arkama, yüzü aynı babaanneme benziyor. Çok çirkin bir şey. Çok etkiledi beni. Ve kendime gelemedim hala.
Allah Allah.
Bilmiyorum ama sanki hep gördüğüm, hep bildiğim bir şeymiş gibi geldi bana.
Abi bu konularda yorumcu bir tane hoca var bizim. Hilmi Hoca.
Ya sikeyim onu.
Gerçi haklı diyor. Neyse abi ben işe gidiyorum. Var mı bir isteğin?
Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Ben kedileri falan çağırıyorum da gelmiyorlar.
İyi yapıyorsun. <clears throat> Dün aradığım telefonları niye açmıyorsun hayrola?
Duymadım, acil miydi?
Aman boş ver.
Ben bir işemeye gideceğim.
Tamam.
Beş dakika göz kulak olur musun?
Alırım, sıkıntı yok. Sigarası var mı bunun?